Günaydın beyefendi.
Günaydın.
Yine ne işler peşindesiniz efendim?
Ha?
Yine ne işler peşindesiniz?
Ya bir şeyle yapıyor işte.
Hangi inşaatı yapacağım?
Ha?
Müteahhitliğe mi başladın abi?
Aynen öyle.
Nerenin müteahhitisin?
İşte yeni inşaatlara başladım.
Yeni inşaata başladın. Hadi Allah kolaylık versin. Şimdi ciyak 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 bağırıyor. Ne oldu söyle.
Sıkıştırmış.
He?
Sen mi gireceksin diyecektim. Bir saatte Ela'yı bekliyor. Sen mi gireceksin diyecektim.
He. Kız sus kız, ağzına tükürdüm. Sus kız bir.
Hemen girdim.
He.
E işte tuvalete bekliyor.
Pikniğe gideceğiz diye sabah altıda mı kalktın sen? Bu kadar heyecanlı mısın gerçekten? Ve bugün havanın gel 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 havaya bak gel.
Hava iyi, iyi. Bu hava güneş açıyor.
Gel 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 havaya bak. Bak gel gel gel.
Güneş açıyor.
Bak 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 rüzgara bak bak.
Rüzgar ne yiyor?
Rüzgar saatte yüz yirmi yedi kilometre hızla uçuyormuş. Sen bu soğukta pikniğe mi gideceksin? He? Hem benim işim çıktı, aradılar beni şimdi.
Lan bir seneyi geçti gitmedik. Senin bu işin hiç bitmiyor ki, yalan, vallahi yalan.
Toplam. Alo. Alo tamam canım geliyorum.
Ne toplantısı ya, ya ne toplantısı.
Siz, siz yemeğe başlayın. Ben az sonra geliyorum canım. Tamam.
Manyak manyak. Ben biliyorum senin planlarını.
Tamam öptüm sizi. Tamam. Kim var? Ha Putin. Putin'le yemek yemem. E şey Trump var mı?
Planlarını biliyorum ben senin. Artık doydum ben. Her planın yalan.
Tamam. Tamam. Trump Trump varsa hallederiz. Trump iyi adamdır. Severim ben kendini. Çok fazla da sevmem. Evet arkadaşlar. Tekrardan gıtlama şekerlerin üst üstüne koymuş. Maşallah kral, vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi sana? Her şeyin iyisini kullanıyorsun. Hanımın iyisi sende, şekerin iyisi sende. Her şeyin iyisi sende. Maşallah maşallah. Şimdi pikniğe gideceğiz diye sabahın köründe kalkmış bu hanımefendi. Sence bu havada pikniğe gidilir mi? He?
Ha?
Bu havada pikniğe gidilir mi?
Gidilir gidilir.
Gidilir mi? Tamam. Tamam abi. Sen gidilir dersen o zaman bu iş bizden sorulur. Sen rahat ol.
Çifte, çifte gidecek öküz çift bu zevleyi kırarmış.
Heh.
Sen git de
Sen tavuğu ne zaman alacaksın?
Allah yardım eder.
Hı. Bir de tavuk.
Beraber giderken oradan gidiyor muyuz?
Nereden gideceksin? Oradan nasıl arabayı durduracaksın orada?
Ben alırım inerim.
He, sen dolaşıyorsun. Mazot bedava zaten diyorsun. Değil mi? He, mazot bedava zaten diyor.
E o zaman git al gel hadi. Git al gel.
Yok canım ben alamam, sen alırsın. Heh. Evet.
Kahvaltı orada yapacağız. Aç orada mı?
Kim diyor kahvaltıyı orada yapacağım?
Hazırladım ya. Bir şeyle.
Eyvah eyvah ben ne yapacağım?
Lan gidiyordum kahvaltı orada, onda gideceğiz, orada yapacağız diye.
Babacığım ne yapacağız ya? Bana bir akıl ver ya. Hangi dağa taşa vurayım kendimi?
He.
Hangi dağa taşa vurayım kendimi? Hangi yerden aşağı atayım kendimi?
Vurma.
He? Hangi yerden aşağı atayım kendimi?
Vurma.
Yarpakları da sarmıştı şimdi bu. Dur bakalım ne hazırlamış, bir görelim bakalım. Bir görelim bakalım. Yine sabah vallahi billahi tallahi ada yemin olsun. Bunların hepsini kıymetleri hazırlamadıysa ben de Süleyman diye köpek diye gezerim buralarda, köpek. He. Köpek diye gezerim. Bak bak bak, biberler kızartılmış, patatesler yapılmış, çörekler yapılmış, tepsi çöreği nerede?
Tepsi çöreğini yapma.
Yapmış onu sen.
Vallahi yapmadım ben ya.
Lan kız sen yapmışsın kız, sen az değilsin.
Git şuradan.
Kız sen vallahi az değilsin. Lan oğlum ya bunu da götürelim de şu kediyi. Lan ya sen niye böylesin ya? Ne oldu babacığım? Ne oldu? Ne oldu? He? Mamam mı yok? Gel bakayım mama. Tamam gel. Gel mamanı da vereyim sana. Gel. Ye orada. Neyi nereye koyuyorum? He?
Bardağıyla şekeri.
Evet. Şimdi ee, herhalde hazır gibisiniz siz hepiniz. Bir de benim mi hazırlanmamı bekliyorsunuz?
He?
Hazırsınız, hazır gibisiniz herhalde. Öbür taraf, bunda ne?
Ne götüreceklerim?
Ulan var ya bak bak bak.
Ya Süleyman, anayı çok arayacağınız ama bulamayacağınız.
Ya Boncuk görüyor musun? Görüyor musun? Bak o sandalyeyi sana getirdim. Kral. Ya Boncuk görüyor musun?
Ben koydum akıl ettim de.
Nereye?
Teşekkür ediyorum bak şu düzenle.
Tamam ben getirdim sana.
E işte sen ev yapan adamsın.
Bak bunlar.
Ben de dişi yuvasını koydum.
Bak bunları. Bunlar.
Yıkadım, temizledim.
Bak bunları.
Hepsini. Allah razı olsun.
Bura boşaldı sanki değil mi? Buraya evet, e, şu dolabımızda e, bu dolabın yanına şu kadar buraya kadar gelecek olan dolap. Alacağım dolap bu kadar var büyüklüğü.
Esas işte buraya şey buraya yakışıyor. Neydi onun adı? Dendirici.
Dendirici mi? Kralım. Şimdi sabah sabah biz yine yollara düşeceğiz herhalde muhtemelen. Bu işten hiç kaçış yok. Hava hafif rüzgarlı, üzerinize mont mont bir şeyler alın. Orada üşüdüm diyene bizde ilaç yok. Hastayım diyene biz doktor değiliz abi. Tam merkez kendi şeyini kurtarsın.
Ben yok yok bu havada bir şey olmaz.
Ben söyleyin de.
Bu yalan, yalan söyler bu havada hasta olan.
Nasıl yalan söylüyorum?
Yok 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 o bitti gayrı. Bu ay çıkmadan olsaydı olurdu. Ay da çıktı.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın yirmi dokuzu.
Hayır. Bugün ayın yirmi sekizi.
Hayır.
Göster.
Hayır.
Göster. Göster. Ha, dur şimdi.
Söyler şimdi. Ne oldu?
Ne oldu?
yirmi dokuz.
Ana. Allah aşkına.
Ya kafa buluyorsun benimle ya.
<laughs> Benim, hani benim, benim telefon niye söylemiyor?
Ya sen nereden? Ya hayır söylemezsin.
Hani benim telefon niye söylemiyor?
Karışık senin telefon.
Benim telefon söylemiyor hani?
Söyle. Karışık seninki, karışık.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Neyse abi.
Seninki yurt dışına bağlı.
Ha. Benimki F B I'ye bağlı. Direkt F B I. Evet, boncukçumuz burada e, kahvaltıları hazırladı. Hepsi özel, hepsi özel yiyecekler. Bunların hepsini kim için hazırladı? Tabii ki de bunu.
Ya sonra bağırıyor.
Ne diyor?
Hadi diyor hazırlan diyor, gidiyoruz diyor.
Şey demin de Muhat telefon şeyden bağırıyordu.
Gidiyoruz diyor.
Allah aşkına.
Vallahi bağırıyordu.
Vallahi.
Kameradan.
Ya.
Vay şerefsiz vay.
Kadın gelmiyor mu diyor.
Allah aşkına sen ne diyorsun babacığım? Hem ben kötü yola düşmüşüm. Lastiğim patlamış. Ya.
Anlayamadım ben.
Tanıyan kedi gibi gezersen her şey olur.
İçecek mi dedi, bir şey dedi.
Efendim canım?
İçecek mi al dedi, bir şey dedi.
Tanıyan kedi, kedi gibi gezersen her şey olur.
Anlamadım canım.
Yanık kedile gibi dolaşırsan her şey gelir başına.
Niye dolaşmayayım?
Dur dedim durmadım meyhanede, var müziğin kaynar kerenada.
Ha, seninle şey yapalım.
Bak arıyorlar beni.
Babacığım, şimdi ben kaç yaşındayım?
He.
Ben kaç yaşındayım?
Dokuz yaş.
dokuz yaşındayım. Tamam. Sana göre dokuz yaşındayız. Evet doğru, sen de haklısın. Şimdi beni geziyor diye kızıyor. Ben bu yaşımda gezmeyeceğim. Ne zaman gezeceğim abi?
He.
Beni geziyor diye kızıyor. Ben bu yaşımda gezmeyeceğim. Ne zaman gezeceğim abi?
Tamam gez de yanlış yerlerde geziyor.
Ya kim diyor yanlış yerde geziyorum diye?
Ben fitil gibiydin geçen akşam.
Ya ne fitili ya?
Kimi gittiriyor lan?
Bırak.
Ben sevmiyorum öyle şeyi.
İlk, vereceğim mi? Bir beş yüz daha ver. Şu eti alalım. beş yüz daha ver.
Anandan al.
Vermiyor. Babandan al diyor da.
Hayır.
Baban diyor kunduz.
Ben taksit, benim tek kelime.
Baban kunduz gibi yatırıyor paraları diyor.
Bok yemiş o.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Baban harbiden mi?
Onunki yatıyor. Ya.
Tamam abi. Biz şimdi arabaya gidip şu...
Yine karıştıracaklar ortalığı.
Dur şimdi semaver alıyoruz mu? Bırak şimdi. Semaver alıyoruz mu?
Alma, hiçbir şey alma.
Niye sinirleniyor ya bu para deyince sen ya? Tamam bırak. Daha onun kalsın paran. Ben koyarım hepsini.
Ya ben
Ben alırım tamam. Aman.
ben alırım sana haber ya, ben tenezzül etmem ya.
Kime tenezzül etmeyeceksin? Kime? Hani nerede semaver?
Ne diyor bu? Bilmiyor ki, köpek gibi yavşıyor.
Ekmek, ekmeğim var, al çayını koy.
Eyvah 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 eyvah.
Dur şimdi. Ha.
Hadi.
Ne oluyor?
Çayımı koydun mu diyor. Ben de çayımı sen koy dedim.
Ha. Kim diyor?
Ben dedim ha çay vallahi ben unuttum. Semaveri al diyor.
Kim diyor?
Şunu al bunu al Mur- Süleyman Efendi, Murat Efendi.
Ha. Şımarttın. Biliyor çünkü senin yapacağını.
Şunu şunu al diyor.
Ha.
Oraya bizden önce gidin de diyor ateşimi tek yerleşin diyor.
Ta tamam süper oh.
Allah Allah dedim. Düş, insan gibi düş yola git dedim.
He? Ya gördün mü? He?
Bebek çatlayacakmış.
Ya.
Düşmüyoruz diyor. Anası yatıyormuş, bebek kalkmış.
Ha.
Kaldırdık diyor şimdi diyor.
Canını vereceksin değil mi? He.
Canımı hepsi için diyor.
Yok benim için yok. Benim için yok.
Allah billah hepiniz için diyor.
He, vallahi az değilsin sen. Vallahi şuralarına sıkasın geliyor.
Hepiniz için diyor.
Vallahi şuralarına sıkasın.
Ne yalnız gelecek dedi.
Şuralarına tüket.
Ya Süleyman her adam hadi ya git şuradan bırak.
Dur.
Derde dert kası kası bilmem ne kayısı yapma.
He, bir, bir söylediğim bir tek bu laf var. Derde de sik bilmem ne kayısı. He? Kayısı kayısı.
Bunları giymeden gitmiş. Okul elbiselerini.
Niye? Bunları mı yiyeceğim demişti.
Lan bu okul şeyi ya. Eşofmanı.
Neyse bugün günlerden de perşembe. Biz şimdi bir çıkalım bakalım, ona göre de bir canlandıralım kendimizi. Şimdi ne yapıyoruz bir anlat bakayım.
Tavuk alacağız işte. Başka bir şey yok. Bunları indireceğim. Kömürü semafir alacağız.
He?
Kömürü semafir alacağız. Odun alacağız.
Kömür, semaver, odun.
Odun.
Kömür, semaver, odun.
Hı.
Şimdi e, o zaman ben seni alayım. E, tavukçuya gidelim. Tavukçudan böyle bir tur atalım. E, ben sana
Bir daha bir daha eve çıkmayalım oğlum.
tamam çıkmayalım anneciğim. Ay benim bak.
Yerleştirelim.
Bak beni dinliyor musun? Bak ben insan evladım. Bak orada o balkondaki adam.
Ondan taraftan gidelim, ondan tarafa.
Ya onların tarafından niye gidelim biz abi?
Burada daha uzak.
Nasıl bura? Bura daha yakın, saçmalama ya.
İyi tamam tamam öyle gidelim. Bağırma.
Ya dolaşıyorsun abicim siz, sen trafikten de mi anlıyorsun?
Bağırma.
He? Bilmediğin bir şey yok mu senin ya? Ya camilikte hocalık biliyorum. Papazlık biliyorsun. Papaz öldü ağladın. Adım gibi eminim. Papazlık biliyorsun. Her şeyi biliyorsun ya. Trafiği de mi biliyorsun sen? Senin yüzünden ceza yedim geçen ben ya. Senin yüzünden arabada sen vardın ya.
Benim yüzümden.
Karıya laf attın orada. Videoda var. Şu Kore bak dedim nasıl geliyor dedin. O karıya yol vermediğimiz için ceza yemişiz. dört bin beş yüz on iki lira. Hadi ver bin lira. Hadi. Hadi ver bin lirasını. Yok. Murat da ceza yese var. Var değil mi burada?
Murat'a ne zaman para verdim ben?
He, şeye gitti. Köye gitti ya. Köye çok para harcadı.
O kendi diyor bana. Ama benden şey diyor ama bende bir şey yok. Tüter yok bende.
Neyse üstümü giyiniyorum, gidiyoruz hadi.
Ya ben şeyleri ben indiremem.
Tamam.
Semafir öteki şey demez. Lan bir de yine öteki arabada mı semafir falan?
Kömür. Kömür de öbür arabada.
Kömür, e, odun dalacağız, odun.
Se- sema odun nereden buluyorsun?
Oralarda odun yok. O tahtaları atmış mı adam?
Aha ya ta Aha ya tahtalar. Bak orada bak bir sürü odun var bak orada bak. Bak oraya atmışlar. Kim attı oraya? Ben arkaya koydum arkaya.
Ha, ha o attı.
Arkaya koydum.
O burada bir şey olmadı attı kurtardı.
Sen dedin ki o tahtalar o adamın dedin. O yüzden koy.
Bunu, bunu, bunu.
Ko- tamam koydurtmadın işte, koyacaktım atmayacaktı onları. Sen attırdın resmen.
Her şey atmış, onu mu atmayacak?
Kız koydum ya, atmamış ya, orada duruyor hepsi.
E alalım oradan alalım o zaman.
Kız orada tahta yok ki.
Oradan alırız.
Tahtalar bu taraftaydı zaten. Abi çok şeysin sen, ben bilmiyorum seninle ne yapacağım ben. Çok gerçekten.
Lan o adamın şeyleri, bu köpekçinin şeyleri bizi ilgilendirmez.
Gerçekten çok zor. Bak çok zorsun.
Rızalar.
Allah attı ya.
E işte onlar da kızdılar dün böyle böyle yaptı diye.
Tamam. Tamam haklısın. Tamam.
Benim şeyi ben ne diye taşıyın? O zaman demez mi buradan siz mi aldınız diye.
Haklısın. Haklısın haklısın. Tamam. Tamam. Ne yapacağım ben? Vallahi kafayı yiyeceğim.
Ya sen tuhaf köpeksin ya.
Kafayı yiyeceğim artık.
Tuhaf köpek.